Nova Fertil Tüp Bebek Merkezi yaklaşık 12 yıldır Konya'da halkımıza ve yurt dışından gelen hastalarımıza hizmet etmektedir. Ama daha öncesine ait yaklaşık 14-15 yıllık da bir geçmiş olan bir kliniktir. Bu klinikte hekimlerin infertilite konusunda kadın doğumcusu olsun, androlojisi olsun son derece deneyimleri vardır. Aynı zamanda kliniğimiz içerisinde hem diyet programlarımız hem psikolojik yaklaşımlarımız ve tedavilerimiz yapılabilmektedir. Bunun dışında inanılmaz derecede çok iyi bir altyapıya sahip olan laboratuvarımız vardır. Bu laboratuvarımızda güncel olarak uygulanan ve sperm tahlillerinden genetik spektruma kadar çok geniş bir alanda hastalarımıza yaklaşımda bulunabiliyoruz. Bu grupta semen analizlerinde ROS, çip, mikroçip uygulamaları, time-lapse adını verdiğimiz embriyoskopla embriyoların takipleri, preimplantasyon genetik tanıyla embriyoların transfer edilmeden önce genetik yapılarının incelenmesi, 46 kromozoma ait Full NGS adını verdiğimiz bütün kromozomal ve genetik altyapının taranması ve en sağlıklı, başarı oranı en yüksek olan tüp bebek uygulamalarının yapılması kliniğimizde mevcuttur. Bu da kliniğimizi daha ileriye götürmeyi sağlamaktadır. Ayrıca kliniğimizde çalışan personellerimiz özellikle infertil hastaların psikolojik durumlarına yönelik ve infertil hastalarımızın tedavilerine yönelik kurum içi eğitimler alarak bütün kurum tamamen infertil erkek, infertil kadına yönelik hareket ve davranış içerisinde en iyi yolu nasıl sağlayabilir bu mantıkla çalışmaktadır. İnfertilite problemi olan çiftlerin büyük bir arayış içinde olduğunu biliyoruz. Peki neden bizim kliniğimizi tercih edecekler? Bizim diğer kliniklerden farkımız nedir? Ben de böyle bir problem olsa ben de bu düşünceyle, bu soruyla hareket etmek isterim. Öncelikle çok iyi bir altyapının olduğu, laboratuvar destek çok iyi olduğu ve genetik altyapının çok iyi olduğunu belirtmek isterim. Yani eğer siz Nova Fertil Tüp Bebek Merkezi'ne gelirseniz, tüp bebek ve infertilite konusunda hiçbir ek destek kalmadan bütün problemlerinizi burada çözebilirsiniz. İkinci olarak bu konuda hizmet veren hekimlerin çok uzun süredir bu tür hastalarla karşılaştıkları için son derece deneyimlerinin yüksek olduğu ve bu konuda oldukça başarılı olduklarını bilmenizi isterim. Kendi kliniğim olarak, androloji kliniği olarak çalışırken infertilite konusunda erkeğe ait olan bütün faktörler literatür eşliğinde bilimsel şekilde çözülmekte ve hastaların sorunları en güzel şekilde halledilmeye çalışılmaktadır.
Güler yüz çok fazladır. Burası bir ev gibidir. Gelen hastalarımızı bir hasta gibi değil, problemler olan bir eşimiz, bir dostumuz gibi kabul eder ve ona o şekilde davranırız. Tüm personelimiz de güler yüz ve bu mantıkla hastalara yaklaşırlar. Dolayısıyla hastalar geldikleri zaman büyük oranda streslerinin büyük kısmını ortadan atarlar. Tüp bebeklik başarı şansını arttıran en önemli faktörlerden biri olan laboratuvar desteği de diğer bir avantajımızdır. Bugün laboratuvarda dünya genelinde yapılan bütün analizler vardır. Time-lapse adını verdiğimiz embriyoskop takipleriyle an ve an en iyi embriyoları seçebiliriz. Kardeşinde problem olan, genetik problemi olan ailenin sağlam embriyoyla sağlam çocuğu doğurmasını sağlayabiliriz. Veya kliniğimizde geçmişte yaptığımız işitme engelli olan bir çocuğun, işitme engelli olmayan bir kardeş için genetik çalışmalar, kanser, lösemi, lenfoma gibi pek çok kanser türlerinde problemleri olan ailelerin bunları için gerekli olan uygun, doku nakline uygun olan çocukların doğurulmasını sağlamak, aynı zamanda kemoterapi adını verdiğimiz kansere yakalanmış pek çok hastamızın tedavi öncesi spermlerini ve yumurtalarını rezerve ederek uzun dönemde koruyabilir ve onlara hizmet verebiliriz. Klinik olarak tüp bebek konusunda çağdaş, dünya standartlarına uygun, son derece teknik ve ekipman açısından yüksek bir ekiple birlikte çalışmaktayız. Onun için hastalarımız hiçbir şekilde tereddütle içinde kalmamaları ve tercih etmelerini tavsiye ederim.